Abi buraya kafa attım.
Tekeri gitti onun da.
Rovan arkada kaldı.
Benim tekerim gitti.
Şu eve geçebilir misiniz? Boş mu acaba? Cihan abi seni alsa.
Ya.
Aa, kafam attı onlar.
Hayır.
Yumruk mu? Tamam dur Allah aşkına ismin ne?
Kimdi? Kimdi?
Niye böyle bir şey yapıyor?
Dur ismin ne? S iki G.
El
S iki G. Ghost anasını sattığımın kahpe çıkardı.
Hı.
Dur.
Ya oğlum var ya.
Yazık.
Ghost ha Delay yok ya, dur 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 arayalım da.
Cidden yazık ya.
Bir daha bok katılırlar. Hmm. Dur aramayayım adamı da şeyde.
Abi Cihan oraya kafam attı o direkt.
Aynen aynen burada pusuyormuş.
Direkt kapattı direkt.
Di- Hayır kapatmadı, pusuyormuş orada.
Pusuyor muymuş?
Yaklaşmış sürüne sürüne. Sürüne sürüne ses bile vermedi. Hatta ben sola molotof attım. Sola çıkacaktım. Molotofu da görmüş, şey yapmış. <laughs> Ulan ya.
Bir de gelip yumruk atıyor ya.
Dur dur sıkıntı yok abicim dur.
Birinin kafasına.
Ya boş boş. Boş insan.
Hmm.
Gelip
Bir daha bok katılırlar öyle.
Yani kendini bir şey zannediyorlar abi onu yapınca ya valla.
dikkat et kanka yeme. O gece scrim'inde benim videonun altına ağlayan da buydu. Bakmayacağım.
Kötü yemedi korkudan şey yapmamış.
Ama
Neydi onun adı? Abicim gidin vallahi diyorum, çoluk çocuksunuz ha. Salak salak insanlarsınız. Yorum yapmayacağım size. Sizin gibi pislik köpekler hiçbir zaman hiç bok olmayacak. Bunu unutma. Bunu da TikTok'ta hatta belki prim kasarsın. İş çünkü anca öyle büyümeye çalışıyorsunuz. Hiç sıkıntı yok abicim.
Ya direkt.
Hiç sıkıntı yok. Dur bakalım kimin yalakalarındanmış. Şu takım. T dörtler bir daha giremez. Zaten belli anasını, şu tiplere bak. Salak salak insanlar. Merak etmeyin arkadaşlar, atılacak o turnuvada bir daha yok. Bir daha gelemezler. Düşünmeyin çok yani. Şu maçı izleyelim. Ama yaptıkları terbiyesizliğin danışkısı. Gerçekten böyle insanlara e, destek veriyorsunuz ya. Sizin gibi insanlardan da utanıyorum. Onlara destek verenler, o tarz insanlara, o tarz pislikli olan insanlara, böyle şerefsiz insanlara, adi köpek insanlara destek veriyorsunuz ya, ben gerçekten o insanlara da acıyorum. Yorum yapmıyorum.